Hepinize şifalı günler dilerim. Bu videomuzda sizlere kantaron yağının faydalarından bahsetmek istiyorum. Faydaları saymakla bitmeyen kantaron yağının mümkünse hemen hemen her evde bulundurulması gereken bir ürün olduğunu sizlere şöyle birkaç örnekle söylemek istiyorum. Yara iyileşmesini hızlandırıcı özelliği ile bilinen kantaron yağı, hücre yenileyici özelliğe sahip olduğu için yaranın çok çabuk kapanmasını ve iyileşmesini sağlıyor. Yani damar büzücü etkiye sahip olduğu için kanamayı kısa sürede durdurabilme özelliğine sahip. Bebeklerin pişik olduğunda kullanılırsa kısa sürede kurtulmalarını sağlıyor. Yine bebeklerin karın ağrılarında kantaron yağı kullanıldığında ağlamaların sona ereceğini göreceksiniz. Ağlayan bebeklerin karnına kantaron yağıyla sağ avuç içi kullanılarak hafif hareketlerle masaj yapılarak kullanılırsa çok ileri derecede faydasını göreceksiniz. Özellikle güneş yanıkları için kantaron yağından faydalanabilirsiniz. Yanıklara muazzam derecede şifa olduğu gibi sürer sürmez etkisini görmeye başlayabilirsiniz. Yanıklarda ve haşlanmalarda kantaron yağı kullanabilirsiniz. Yanıkları kısa sürede iyileştirdiği gibi yanık anındaki acıyı dindiriyor. Yanığın mikrop kapmasını ve iltihap oluşmasını engelliyor. Pürüzsüz bir cilde sahip olmak için cilt bakım yağı olarak da faydalanabilirsiniz. Mesela burada gördüğünüz kantaronun tamamen kurumuş hali. Bunun çayını yapıp tüketmeniz gerekiyor. Eğer ki bunun çayını yapıp tüketirseniz ciğerleriniz için birebir şifa olur. Kantaronun şöyle bir özelliği var. Ne kadar çok demli olursa o kadar çok şifa oluyor. Yani çok demli oldu derseniz eğer, acıdır, içemiyorum derseniz biraz kaynar suyla açabilirsiniz tabii ki onu. Antidepresan falan kullananlar oluyor mesela. Antidepresan kullananlar için sarı kantaronun mesela bu kapsül şeklinde olan ürünün de kullanılmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Sakinleştirici bir özelliğe sahip. İleri derecede, muazzam derecede faydasını görürsünüz. Bunlar tamamen destek, takviye amaçlı olan ürünlerdir. Kantaron yağını nasıl kullanacağınızdan bahsedeyim. Dahilen kullanacaksanız bir fincan suya 3-4 damla damlatarak kullanabilirsiniz. Veya direkt içebilirsiniz. Küp şekerin üstüne veya ekmeğe damlatarak tüketebilirsiniz. Haricen de zaten cilde sürülüyor. Sürülmesi gereken bölgeye 3-4 damla damlatarak masaj yaparak kullanabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni tıklamayı unutmayın. Hepinize şifalı günler diliyorum.